Mehmet Bey'e, Milli Emlak.
Düzce'nin Beslenbey Mahallesi'nde hazineye ait olan elli bir dönüm arazi ve on iki dönüm TOKİ arazisi Düzce Belediyesi tarafından satın alındı. Tapu devir teslim törenine Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü ve Düzce Valisi Cevdet Atay'la Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Nurhan Kartal, Milli Emlak Müdürü Mehmet Habipoğlu ve Düzce Tapu Müdürü Gülsen Sağlam katıldı. Belediye Başkanı Faruk Özlü, Düzce'ye modern bir sanayi sitesi yapılması için uzun zamandır çalıştıklarını belirtti.
Biz ilk aşamada TOKİ'ye devrettiğimiz on üç dönüm belediye arazisini TOKİ'den satın aldık. Geriye kalan elli bir dönümlük bir kısım vardı. O da Milli Emlak'a, Emlak'a aitti. Yaptığımız çalışmalar sonucunda burada bir mutabakat sağlandı. Bu arazinin, elli bir dönüm arazinin Düzce Belediyesi'ne satışı gerçekleşti. Bugün an itibariyle bu arazinin tapu teslimi olacak. Sanayi çarşısında çalışan esnafın talepleri doğrultusunda yedi metreye on iki metre boyunda olacak şekilde e, dizayn değişikliğini gerçekleştirdik. Bu projeyi e, arazi Düzce Belediyesi'nden, inşası Düzce Belediyesi şirketi Beltaş'tan olmak üzere bunların inşaatına başlayacağız.
Modern sanayi sitesi için tapu törenine katılan Düzce Valisi Cevdet Atay ise ilimiz için çok önemli olan bu sanayi sitesinin devir işlemleriyle adım atılmış oluyor dedi.
İnşallah ilimize hayırlı uğurlu olur bu devir işlemler. Sayın Bakanımız da hızlı bir şekilde esnafımızın talepleri doğrultusunda buradaki yerleri bir an önce yapar ve esnafımız daha modern, daha düzgün bir yerde aynı şekilde yine hizmet etmeye devam eder.
Konuşmaların ardından tapu devir teslimi gerçekleştirildi.